Türkçe dil eğitimi, temel kelimelerle kendinizi ifade edin. Sen ne iş yapıyorsun? Ben bir doktorum. Bugün kaç saat çalıştın? Bugün 8 saat çalıştım. En sevdiğin iş nedir? En sevdiğim iş öğretmenlik. İşe nasıl gidiyorsun? İşe otobüsle gidiyorum. İş arkadaşın kim? İş arkadaşım Ayşe. Hangi günler çalışıyorsun? Pazartesiden cumaya kadar çalışıyorum. Tatilde nereye gitmek istersin? Tatilde Antalya'ya gitmek isterim. İş yerinde ne yiyorsun? İş yerinde genellikle sandviç yiyorum. Ofiste kaç kişi çalışıyor? Ofiste 10 kişi çalışıyor. Senin mesai saatlerin ne zaman? Mesai saatlerim 9'dan 5'e kadar. En son ne zaman tatil yaptın? En son geçen yaz tatil yaptım. İş yerinde kimi en çok seviyorsun? İş yerinde müdürümü en çok seviyorum. İş yerinde kahve içer misin? Evet, iş yerinde kahve içerim. Ofis nerede? Ofis şehir merkezinde. İşten sonra nereye gidersin? İşten sonra eve giderim. Semih nerede çalışıyor? Semih hastanede çalışıyor. Yasemin ne zaman okula gidiyor? Yasemin sabahları okula gidiyor. En sevdiğin mevsim hangisi? Benim en sevdiğim mevsim yaz. Semih hangi dili öğreniyor? Semih İngilizce öğreniyor. Yasemin ne tür kitaplar okur? Yasemin roman okur. Ankara'nın nesi meşhur? Ankara'nın keçisi meşhur. Semih'in en sevdiği yemek ne? Semih'in en sevdiği yemek mantı.
Yasemin kaç yaşında? Yasemin 25 yaşında. En çok hangi sporu seversin? En çok futbolu severim. Yasemin nerede yaşıyor? Yasemin İstanbul'da yaşıyor. Yasemin hangi okulda öğretmen? Yasemin lisede öğretmen. Semih'in hobisi ne? Semih'in hobisi yüzmek. Türkiye'de kaç mevsim var? Türkiye'de 4 mevsim var. Yasemin ne zaman Türkçe çalışır? Yasemin her akşam Türkçe çalışır. Semih neden koşuyor? Semih sağlık için koşuyor. Umarım bu örnekler Türkçe öğreniminiz için faydalıdır olur. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Türkçe hava durumu konuşma alıştırmaları soru ve cevaplar. Bugün hava nasıl? Bugün hava güneşli. Yarın hava nasıl olacak? Yarın hava yağmurlu olacak. Hava sıcak mı? Evet, hava çok sıcak. Hava soğuk mu? Evet, hava oldukça soğuk. Ali, bugün dışarı çıkacak mısın? Hayır. Esma, bugün hava çok rüzgarlı. Esma, hava durumu raporunu dinledin mi? Evet, dinledim. Yarın kar yağacakmış. Bu hafta hava nasıl olacak? Bu hafta hava genelde bulutlu olacak. Şemsiye almalı mıyım? Evet, bence şemsiye al, yağmur yağabilir. Bugün hava açık mı? Evet, bugün hava açık ve güneşli. Sıcaklık kaç derece? Sıcaklık 25 derece. Akşam hava serin mi? Evet, akşamları biraz serin oluyor. Hava durumu nasıl değişecek? Hava durumu yarından itibaren ısınacak. Hava durumu tahminine güveniyor musun? Evet, genelde doğru çıkıyor. Bugün dışarıda ne yapmayı planlıyorsun? Bugün parkta yürüyüş yapmayı planlıyorum, hava güzel çünkü. Hafta sonu hava nasıl olacak? Hafta sonu yağmurlu geçecekmiş. Denize gidebilir miyiz? Bence gidebiliriz, hava çok güzel. Ali, sabahları hava nasıl oluyor? Sabahları hava biraz serin oluyor. Esma, kışın havalar nasıl? Kışın havalar genelde soğuk ve karlı oluyor. Bugün nem var mı? Evet, bugün hava çok nemli. Rüzgar ne kadar şiddetli? Rüzgar çok şiddetli değil, hafif esiyor.
İstanbul'un tarihi ve turistik yerleri, Türkçe soru ve cevaplar. Semih, Topkapı Sarayı'nı ziyaret ettin mi? Evet, Topkapı Sarayı'nı ziyaret ettim. Çok güzeldi. Selma, Sultanahmet Camii'nin içinde neler var? Sultanahmet Camii'nin içinde büyük bir avize ve süslü duvarlar var. Semih, Galata Kulesi'nden İstanbul nasıl görünüyor? Galata Kulesi'nden İstanbul harika görünüyor. Manzara müthiş. Selma, Kapalı Çarşı'da neler alabilirim? Kapalı Çarşı'da hediyelik eşya, takı ve baharat alabilirsin. Semih, Boğaziçi Köprüsü'nden yürüdün mü? Hayır, Boğaziçi Köprüsü'nden yürümedim, ama arabayla geçtim. Selma, Taksim Meydanı'nda neler yapabilirim? Taksim Meydanı'nda yürüyüş yapabilir ve kafelerde oturabilirsin. Semih, Ortaköy'de ne yapabilirim? Ortaköy'de kumpir yiyebilir ve deniz kenarında yürüyüş yapabilirsin. Selma, Prens Adaları'na nasıl gidebilirim? Prens Adaları'na vapurla gidebilirsin. Semih, Ayasofya'yı gezdin mi? Evet, Ayasofya'yı gezdim. Çok etkileyiciydi. Selma, İstanbul'da vapura nereden binebilirim? İstanbul'da vapura Eminönü, Beşiktaş veya Kadıköy'den binebilirsin. Semih, Cevahir Alışveriş Merkezi'nde hangi mağazalar var? Cevahir Alışveriş Merkezi'nde birçok giyim ve teknoloji mağazası var. Selma, Gülhane Parkı'nda yürüyüş yaptın mı? Evet, Gülhane Parkı'nda yürüyüş yaptım. Çok huzurluydu. Semih, Bebek sahilinde neler yapabilirim? Bebek sahilinde yürüyüş yapabilir ve kafelerde oturabilirsin. Selma, İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde ne var? İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde tarihi eserler ve heykeller var. Semih, Mısır Çarşısı'nda ne satılır? Mısır Çarşısı'nda baharat, lokum ve kuru meyve satılır. Selma, Dolmabahçe Sarayı'nı gezdin mi? Evet, Dolmabahçe Sarayı'nı gezdim. Çok görkemliydi. Semih, Türk Telekom Stadyumuna gittin mi? Hayır, Türk Telekom Stadyumuna gitmedim ama gitmek istiyorum. Selma, Kız Kulesi'nde ne var? Kız Kulesi'nde restoran ve kafeterya var. Manzara çok güzel. Semih, Kadıköy sahilinde neler yapabilirim? Kadıköy sahilinde yürüyüş yapabilir ve çay bahçelerinde oturabilirsin. Selma, Galata Köprüsü'nde balık tutanları gördün mü? Evet, Galata Köprüsü'nde balık tutanları gördüm. Çok ilginçti.